Himayesinde Büyük Kürdistan kurulacak. Ve Türkiye'de de bu algı şöyle oluşturulacak. Misak-ı Milli'ye genişletiyoruz.
Toprak genişletiyoruz.
Toprak genişletiyoruz. Troller başlayacaklar. Siz Misak-ı Milli'ye mi karşısınız? Bunun halkımızın uyanması lazımdır.
PKK'nın herhangi bir aracısı, herhangi bir uzantısı bir ortak olamaz Suriye ile ilgili.
Bölücü terör örgütünün selden kütük kapma hevesiyle hareket ettiğinin farkındayız. Milli güvenliğimizi ve çıkarlarımızı tehlikeye atacak hiçbir hamleye izin vermeyeceğimizin bilinmesini isterim.
Suriye'de olan olayın Türkiye'ye getirisi nedir? Sorusu çok önemlidir. Türkiye'nin güvenliğini mi arttırmıştır? Türkiye'ye göç tehlikesini mi azaltmıştır? Hangisi olmuştur? Hiçbir tanesi olmamıştır.
Buradaki herkes de mutlu. Artık ülkemize dönmenin vakti geldi yani.
PKK alan genişletmiş ve bunu da kimse söylememektedir.
Terör örgütü PKK-YPG'nin 2016'dan beri işgal altında tuttuğu Münbiç'teyiz. %80'i artık kontrol altına alındı. İçeride sıkışan terör örgütü PKK-YPG mensupları Fırat'ın doğusuna kaçmaya çalışıyor.
Efendim devletin bir aklı vardır falan. Devlet haklıymış. Bugüne kadar neler olduğunu gördük.
Bunlar provokatör, üstün zekalı şahsiyetler. Oyun kuruyorlar, oyun oynuyorlar. Haddi zatında bütün oyunun içerisine bunlar düşüyor. Bizi tanımıyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanımıyorlar. Beni de tanımıyor. Beni de tanımıyor.
Şimdi değerli Gerçekler TV ailemiz, öyle bilgiler, öyle gelişmeler arka arkaya gelmeye başladı ki artık biz haklı çıktık falan da demeyeceğiz. Sizlerin araştırmacı olduğunuzu da biliyoruz. Anlatacaklarımızı da mutlaka araştıracaksınız. Bugüne kadar konuştuğumuz arz-ı mevut tehdidi, 3. Dünya Savaşı tehdidinin haricinde başımızda ne tür belaların olduğunu günler ilerledikçe anlıyoruz. Ancak bu videoyu sonuna kadar can kulağı ile izleyin lütfen. Aksi halde neyin ne olduğunu, tehlikenin nereden geldiğini de anlayamayacaksınız. Biliyorsunuz artık bunu saklamaya gerek yok. Türk devlet aklı bir devrim niteliğinde dünyayı susturacak operasyona imza attı. Türkmenleri yani Türkleri 100 bin kişilik bir orduyla 10 yıldır yetiştirerek sınır hattımızda da yaşayan diğer Arap ve başka aidiyete mensup insanları da içine almak kaydıyla devasa bir ordu oluşumu meydana getirdi. Suriye Başkanı'na buradan ismini telaffuz edemiyoruz. Çünkü artık birçok kelimeyi bu platformda da edemeyecek vaziyete geldik. Onun için üstü kapalı anlatacağız. O devletin başkanına bizim Cumhurbaşkanımız elini uzattı. Gel konuşalım, anlaşalım, burayı beraber ihya edelim, yeniden inşa edelim dedi. Ancak kesinlikle bir yanaşma, hoşgörü olmadı. Lakin biz bunun olmayacağını da defalarca sizlere vurgulamıştık değil mi? Kıyamet kopsa o devletin malum kişisi Türkiye ile anlaşmaya gelmeyecek. Çünkü o kişi O malum devletin kanını taşıyor. Arz-ı mevut hayali o topraklara dayandığında ülkesinin anahtarlarını altın tepside verecek kelimesini defalarca kullandık. Eğer bir şey bilmeseydik bu sözleri de söylemezdik. Gerek tarih danışmanlarımızla, gerekse bu adamlar kim? Babası, oğlu, dedesi hepsinin hakkında tam bir bilgiye sahiptik. Çünkü bunlar Osmanlı döneminde de akla ziyan işlere imza attılar. Fakat buradan hiçbirini anlatmamız mümkün değil. Ama biz de öyle bir hazırlık yaptık ki bu olayları size X platformundaki sayfamız üzerinden anlatacağız. Ve dinlediğinizde küçük dilinizi yutacaksınız. Emin olun ki televizyonlar bunları vermeyecek. Çünkü basın da ellerinde diye bas bas bağırdık. Hala ellerinde. Devam edelim. Bu görüşmeleri Türkiye sağlayamadı. O adamı masaya getiremedi. Lakin adamın kim olduğunu ve geçmişini çok iyi biliyordu. Devlet haklı. Onu daha masaya davet etmeden önce orduyu hazırladı. Eğer Türk ordusu o sahaya inseydi başta aynı kanı taşıyan Pers. Israrla size her videomuzda vurguluyorduk. Arkadaşlar bakın, İran, o malum devlet, Suudlar, Mısır hepsi birbiriyle özü özüne kardeştir. Çok dikkat etmek lazım. Tehlike çok büyük diyorduk değil mi? Ama fark etmez. Tehlikeleri yok etmek de Türk'ün işidir. Nitekim öyle bir operasyon yapıldı ki, öyle bir devrim yapıldı ki 8 Aralık 2024 tarihi dünyada en çok konuşulan gün olarak literatüre geçecek. Türk devlet aklı 14 yıllık oynadığı satrancı zaferle bitirdi. Evet, birileri o konu üzerinden inanılmaz derecede siyaset yapmaya kalktı. Hatta geçtiğimiz seçimin konusu oydu. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yüzden belki de en riskli seçimine girdi. Siyasi hayatını riske atma pahasına devlet aklının kurduğu oyundan zerre taviz vermedi. Ve sonuç mutlak zafer. Şam artık emin ellerde. İsrail Türkiye'ye değil, Türkiye İsrail'e doğru ilerledi. Fakat gelelim yine zurnanın o malum sesi çıkarttığı yere. Türkiye'nin içindeki Türk maskesi altına saklanmış, cebinde Türk kimliği olup da Türk olmayanlar, hep bu kelimeyi kullanıyoruz ya, bir anda çıldırmışa döndüler. Ama bir dakika, biraz sonra dinleyeceklerinizi kulak arkası yapıp da aman konuşursa konuşsun ne var bunda demeyin lütfen. Aslında konuşanlar şu anda siz bizi izleyen Türk evlatlarına karşı konuşuyorlar. Yok edeceğiz sizi diyorlar.
Bir cihatçı çete grubu tarafından ele geçirilmiş durumda. Nedeni de şu: Halep'in savunmasının esasını Lübnan Hizbullah'ı sağlıyordu. İsrail saldırısı nedeniyle 10 bine yakın Hizbullah gerillası Lübnan'a geri döndüğü için Halep esas olarak savunmasız kaldı. Bu fırsattan yararlandılar. Şimdi Suriye ordusu bir hazırlık yapıyor. Bir karşı saldırı hazırlığı yapıyor. Emin olun çok kısa sürede oralardan söküp atacaklar. Evet. Ve yeniden İdlib'de sıkışacaklar ve İdlib'de eğer teslim olmazlarsa İran'ın, Rusya'nın desteğiyle büyük bir olasılıkla imha edecekler ve Türkiye'de AKP iktidarının Suriye'de hiçbir dayanağı kalmayacak.
Eğer anlamadıysanız tekrar başa sarıp dinleyin.
Büyük bir olasılıkla imha edecekler ve Türkiye'de AKP iktidarının Suriye'de hiçbir dayanağı kalmayacak.
Diyeceksiniz ki bu bir gazeteci. Bu zaten muhalif.
Hayır, bu muhaliflik değil. Bunun adına biz vatan hainliği diyoruz. Başka da bir ismi yok. Buna biz kılıç bilenen, zamanı geldiğinde de Türk'e saldırma girişimi diyoruz. Çünkü Türk devleti bu kadar güçlüyken, güçlü bir iktidar varken zerre kadar korkmayıp bu kelimeleri haykırabiliyorsalar gerisini oturup sizin düşünmeniz gerekiyor. Zerre kadar korkuları falan da yok. Devam edelim.
Türkiye şu aşamada. Yani Türkiye şu aşamada. Şimdi düşün, Türkiye bütün dertlerini unuttu, gitti. Şimdi Suriye'de diyelim ki Türkiye'ye kattık. Yani Türkiye tırnak içinde yayıldıkça yayılıyor, yayıldıkça yayılıyor. Yani tam tipik bir Osmanlı mantığıyla. Şu anda mesela Libya'da Türk ordusu var.
Evet.
Somali'de Türk ordusu var. Irak'ta Türk ordusu var. Şam zaten artık Erdoğan tarafından yönetilecek. Şimdi büyük ihtimalle ben yani önümüzdeki hafta ya da işte 10 gün sonra, bunu fantazi olarak söylemiyorum, beklentimi söylüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan atlayıp Şam'a gidecek. Benim beklentim bu. Yani hemen bir iki gün içinde gider.
Emevi, Hüsnü abi Emevi
Yani
Yani Emevi Camii'nde Emevi Camii.
Camii'nde poz verecek.
Emevi Camii'nde
Emevi Camii'nde fotoğraf
Evet işte
namaz
verecek.
onu diyorum.
kılarsa zaten.
Tabii.
Zaten onun için söyledim bunu.
Fotoğraf verecek tabii.
Yani o beklenti içinde benim de yakında yani 2-3 gün içinde böyle yani.
Şu kine ve öfkeye bakar mısınız? Türkiye Libya'yı da yönetiyor, şimdi Şam'ı da yönetecek. Her yere yayılıyor diyor. Bu adamın cebinde Türk kimliği var değil mi? Anlatabiliyor muyuz tehlikeyi? Yani Sultan Alparslan'ın Allah Allah diye fetih ettiği toprak üzerinde bir Pers'inin cebinde Türk kimliği var. Ama bir parantez açarak şöyle devam edelim. Bunların da kim olduğunu anlamanız için X platformundaki videomuzu izlemeniz gerekecek. Onu izlediğinizde Türkiye'nin içine nasıl bir yılan çuvalı bırakılmış ve bu yılan çuvalının içindeki yılanlar Türk'ü ısırabilmek için nasıl sağa sola saldırdığını o gün anlayacaksınız. O videomuz şu anda hazırlık aşamasında. Şimdi insanlara ekran yoluyla zehir bulaştırmaya çalışan bu gazetecilerden sonra bir de şurayı dinleyelim.
Burada da çok dikkat edilmesi gereken husus şudur. PKK, YPG böyle devam edecekse, Rojava Özerk Yönetimi devam edecekse, acaba yani Abdurrahim Semavi denilen bir şahısın 2013-2015 yıllarında çözüm çözülme sürecinde Akil İnsanlar Heyeti'nde bulunan şahsın 22 Ekim'de Irak'ın Kuzeyi Bölgesel Yönetimi Resmi Haber Ajansı Rudaw'a verdiği demeç ne demektir? Bunu bir ifade etmek lazımdır. Ya bu çok önemlidir. Oradaki açıklama şudur. Şahıs açıklıyor ve bu hiçbir devlet yetkilisi tarafından şu ana kadar da yalanlanmadı. Yalanlanmasını bekleriz ama yalanlanmadı. Diyor ki Türkiye'de diyor, Türkiye'nin himayesinde Amerika ile anlaşma böyle, Türkiye'nin himayesinde bir Büyük Kürdistan kurulacak. Suriye'deki batı Kürdistan, Güney Kürdistan, Barzanistan yani Kuzey Irak'taki bölüm. Türkiye'de anayasada değişiklik yapılacak ve dolayısıyla bu üç bölge, hatta mümkünse İran'daki Doğu Kürdistan dedikleri bölge Türkiye'nin himayesinde kurulacak. Önce federal yapı, sonra konfederasyon. Ve Türkiye'de de bu algı şöyle oluşturulacak. Misak-ı milliye erişiyoruz.
Toprak genişletiyoruz.
Toprak genişletiyoruz. Zehirli bir elma şekeri. Ve troller başlayacaklar. Diyecekler ki siz Musul'a, Kerkük'e mi karşısınız? Siz bunu almaya mı karşısınız? Siz Misak-ı Milli'ye mi karşısınız? Halbuki bunun halkımızın uyanması lazımdır. Ve benim bugün takip ettiğim bazı Amerikan destekli troll söylemlerinden şunu anlıyorum. Amerika bölgeden çekilecek. Türkiye etkisini gösterecek. Bu proje gerçekleşiyor gibi. O yüzden PKK, YPG tehlikesi devam ediyor. Suriye'de olan olayın Türkiye'ye getirisi nedir? Sorusu çok önemlidir. Türkiye'ye getirisi ve etkisi nedir? Türkiye'nin güvenliğini mi arttırmıştır? Türkiye'ye göç tehlikesini mi azaltmıştır? Hangisi olmuştur? Hiçbir tanesi olmamıştır.
Evet, bu konuda hep temkinli yaklaştık. Biraz bekleyelim. Belki bir bildiği vardır ya da bu şekil analiz yapmak istiyordur. İktidara fazla yakın görünmek istemiyordur belki diyerek iyi niyetle bekledik. Ama ekibimiz hiç boş durmadı. Onun yaptığı her konuşmayı tek tek kayıt altına aldı ve analize başladı. Emin olun çıktığı her kanalda birileri önüne metini koymuş gibi aynı cümleleri ederek alenen, bakın abartısız söylüyoruz, alenen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Türk'üm diyerek savaş açmış bir kişiyle karşı karşıyayız. Artık bunu hiç saklamadan da söyleyebiliyoruz. Çünkü konuşması ortada. Bu konuşma öyle bir senelik falan değil, 3-5 aylık falan da değil. Bu konuşma dün. Yani Şam'da devrim olduktan sonra yapılan konuşma. Ve kanala dikkat edin. Sözcü TV. Devlet aklının 14 yıllık satrancı kazandığı gün devlete düşmanlığı ile meşhur olan bir kanala çıkıp oradan devlete karşı savaş açıyor ve bizlere troll diyor. Bakar mısınız?
Troller başlayacaklar. Diyecekler ki siz Musul'a, Kerkük'e mi karşısınız? Siz Misak-ı Milli'ye mi karşısınız?
Biz kelle koltukta binlerce ölüm tehdidi altında Gerçekler TV ailemizi ayakta tutabilmek, milletimizi dipdiri ayakta tutabilmek için var gücümüzle uğraştık. Ne parayı umursadık ne de birisinin bizi fonlamasını istedik. Aklımızın ucundan bile bunu geçirmedik. Sadece sizlerin desteğiyle ayakta durup sesiniz olmaya çalıştık ve bildiklerimizin hepsini anlatalım, İnsanlarımız uyansın dedik. Biz de içinde olmak kaydıyla troll diyor. Şimdi biz de soralım. Siz kimsiniz? Hangi yetkiyle bize troll deme cüretini kendinizde buluyorsunuz? Alparslan'ın, Fatih'in torunlarına troll diyecek adam hem Türk'ün düşmanıdır hem de onun devletinin düşmanıdır. Türk kılıfı altında bunu yapmak da daha da büyük bir düşmanlıktır. Şu söylemdeki tehlikeye bakar mısınız ya? Bilmem kim şuraya demeç verdi de o demece göre Türk devleti Kürdistan'ı kuracakmış. Zaten Türk devleti bunu yalanlamadı da. Yani bu işin ortağı pozisyonunda. Buna da misak-ı milli deyip Türk milletini kandıracaklarmış. Bunu yapacak kişi de Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Hakan Fidan, Sayın Bahçeli'ymiş, öyle mi? Siz neyin peşindesiniz? Nereye ve kime hizmet ediyorsunuz? Neyi amaçlıyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bahçeli'nin terör konusunda hiç tavizinin olmadığı ve Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonlarını yaptığını nasıl da es geçebiliyorsunuz? Bu operasyonları yapan devlet aklı ve başta Sayın Cumhurbaşkanımız mı böyle bir işe imza atacakmış? 40 bin şehit toprak altında yatarken, 34 şehidimiz İdlib'de yatarken, Türkiye var gücüyle arz-ı mevudu kurdurmamak için ayağa kalkmışken, Türk milleti bütün arz-ı mevut gerçeklerini öğrenmişken burada bir terör devleti kurup istediğini mi yapacak? O zaman arz-ı mevudu Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Bahçeli mi kurmuş olacak? Sizin anlattığınız şu anda bu. PKK İstan üzerinden bir arz-ı mevudu kurdurmak. O zaman Cumhurbaşkanımıza alenen iftira atıyorsunuz demektir. Sayın Bahçeli'ye iftira atıyorsunuz demektir. Peki bunun bir yaptırımı olacak mı? Normalde gelişmiş her devlette böyle bir şeye izin verilmez ve mutlaka hesabı sorulur. Sen yüce Türk milletini ekranlardan nasıl provoke edebilirsin? Troll diye nasıl hakaret edebilirsin? Ve bunu da Türklük kılıfı ile yaparsın. Vay efendim, Türkmenlerin adı Suriye'de geçmiyormuş.
HTŞ Suriye Milli Ordusu'nun aşağı inmesini istemiyor. Suriye Milli Ordusu'nun aşağı inmesini istemiyor. Ben şimdi soruyorum. Türkiye tarafından kurulan Türkmen Meclisi niye acilen toplanıp da Türkmenlerin geleceği için bir açıklama yapmıyor?
Türkmenlerin adı silinecekmiş. O zaman şu fotoğrafa dikkatlice bir bak bakalım. Hani devlet aklı yok diyorsun ya, sürekli Sayın Bahçeli'ye kafayı takmış durumdasın ya, ağza alınmayacak lafları ediyorsun ya. Evet, bu fotoğraf Suriye operasyonu başlamadan bir ay önce çekildi. Suriye Milli Ordusu'nun Türkmen komutanı Sayın Bahçeli ile özel bir görüşme yaptı. Ve çok değil, bir ay sonra Suriye'de harita değişti. Devrim yapıldı. Diğer taraftan Türk devletlerinden başta Özbekistan, Kazakistan, Doğu Türkistan olmak üzere çok özel yetiştirilmiş elit birlikler getirildi.
Birinchi biz emasmiz, bizni bobolarimiz Sayfiddin Qutuz rahimahulloh, Sulton Baybars bo'lsin, ular qadamlarini bosib bo'lgan. Biz ulardan keyingi avlod o'laroq biz mana shu yerdamiz. Yo mana shu yerlarni fath qilib bu yerda xilofatni.
Ve bu devrime giden süreçte en ön safta onlar da yer aldı. Savaştılar. Çok özel operasyonlar yaptılar. Hani Türklük diyorsun ya, al sana Türklük işte. Bu arada aynı anda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük hayali ve arzusu olan Türk Devletleri Teşkilatı, yani Türk Birliği'ni de kuran, hayata geçiren yine aynı akıl. Hani sen isyan ediyorsun ya, Türklük silinecek, devlet aklı falan yok. Bunlar hikaye diyorsun ya. Başka bir kanıt ister misin? Libya'ya bak, o kanıtı görürsün. Karabağ'a bak, Türk Devletleri Teşkilatı'na bak, ortak alfabeye bak, Afrika kıtasındaki hakimiyetimize bak. Suriye ve Irak'taki muhteşem olaylar sonucu elde ettiğimiz hakimiyetimize bak. Savunma sanayine bak. Oynanan satranca bak. O zaman anlarsın. Ha, anlamadı mı? Aslında o da biliyor. Fakat ne yapmaya çalışıyor anlamış değiliz. Uyan Türk milleti uyan diyerek belki Türk milletini devlete karşı ayaklandırırız peşinde herhalde. Çünkü diğer gazetecilere de baktığınızda hepsi aynı ağızdan konuşuyor. Hatta muhalefete bakıyorsunuz, onlar da aynı ağızdan konuşuyor.
Halep'e Türk bayrağı dikildi diye sevinenler var. Türkiye Halep'i işgal mi etmek istiyor? Soruyoruz. Suriye'yi işgal mi etmek istiyoruz? Soruyoruz.
Sonuç olarak biz ne demiştik? Maskeler öyle bir düşecek ki gizli hiçbir şey kalmayacak. Herkes rengini, amacını, idealini ortaya dökecek. Hem de kendi isteğiyle dökecek. Ama dökerken de şunu unutacaklar. Devlete uyuyor zannedecekler. Halbuki devlet zaten onların ortaya dökülmesini istiyor. Ortaya dökülecekler ki içeridekilerle nasıl mücadele edeceğinin tekniğini uygulayıp tepkisini versin. Ha, belki o tepki biraz geç gelir ama mutlaka gelir.
Yani Türk devleti yüzyıllara, bin yıllara dayanan bir geleneği olan devlet. Yani kendi içerisindeki eşkıya ile baş kaldıran insanlarla hangi yöntemlere nasıl mücadele edeceğini bilir. Buna yönelik toplumsal hafızalara kazınmış bir stratejik kültürü vardır, duruşu vardır. Bazen geç devreye girer ama girer.
Öyle oldu.
Ve girer.
Bunlar provokatör, üstün zekalı şahsiyetler. Oyun kuruyorlar, oyun oynuyorlar. Haddi zatında bütün oyunun içerisinde bunlar düşüyor. Bizi tanımıyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanımıyorlar.